Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün midde Zhask oynayacağım. Benim Zhask biraz fazla vurur. Oyunda benim Zhask'a biraz bufflamışlar. Ama sizinkisini bufflamamış olabilirler. Doğru mu Apo?
Evet. Dadaş ve isimli nicklere Zask'larını buffladılar.
Allah'a şükür biz de ondan yararlanıyoruz şu an. Ama insan gibi vurmuyor ya. Çatır çutur vuruyor. Kankam bana salar mısın midi ya? Midi bana salar mısın? Midi bana salar mısın?
Kanka sen git XP ya. Bu salak salmaz sana. Ve mid farmdan sonra XP git.
Öyle yapacağım zaten. Kardeşim adam değiliz biz ya. Adam olsaydık.
O midden mi başlamış?
Ve gideyim şimdi direkt. Mid'de oynayacaktık. Sol lane'de oynayacakmışız abi. Abilerimiz öyle uygun görmüş.
Abi beni gözü görünür yaptı bu. Gus. Abi Gus yok.
Şu an hop şunu aldık mı? Şey yok. Xbox yok Apo. Şurada olabilir. Ha oradaymış.
Gus bir var bir yok kardeşim. Geliyorum sana. Ya dur ya, şu middeki salağı kessem mi?
Xbox açılmıyor ya. Uf, sıkıntı. Açıl kardeşim ya. Kardeşim şunu alayım bari. Adama bak.
Gus buff'lara gelmiyor.
Gus'u ben tokatlayacağım şimdi. Burada o. Gus buradaydı.
Geliyorum.
Arkadan ben dolaştım.
Bırakın lan beni.
Selamun aleyküm kardeşlerim. Şunu aldım.
Onu kes. Çok güzel. Ona gireceğim. Aa bak bana vuruyor ya. Ben çıktım bir tur.
Tamam gel şuna. Ha tamam sen şey yaptın.
Gus Gus arkada bak. Sol alt çaldı. Sol alt çaldı. Orada Gus var.
Biliyorum o orada olduğunu da.
Tamam.
Ben de asist aldım ondan. Şunu bir ditelim.
Geldi. Sülük ya. Yemin ederim sülük. Base atıyorum ben.
Biraz gold alalım ben.
Ahmet bota gidiyorum ben.
Git git. Geliyorum ben de hadi. Şu farmı alayım.
Biraz uğraş onunla sen.
Ben düşürürüm onun şeyinden.
Geliyorum ben de. Yatır bakayım onu aşağı Apo. Sen yatırmazsan ben yatırırım.
Tamam düşürdüm kanka, düşürdüm. Şimdi çok güzel. Ne oluyor, kuleye vuruyorsun. Pis attı.
Oha 38 can.
Kanka dur hemen bakalım. Ölmüş mü?
<laughs> Abla bir kalite kontrol yap ya.
Ölmemiş kanka.
Öleceği yok muymuş?
Yok baktım da ölmemiş kanka. Yaşamak istiyor.
Şansımı deneyip ilhamı açtım şu an. Gold'u dızladım bayağı. 100 gold. 200 gold. Kulenin altını sömürdüm. Aa öldüm ben. Abi öldüm ben ya.
Ahmet ölmüşsün, haberin yok.
Oğlum bak araba çarpmadan ölmüşüm lan. Ama bence worth ya. Gayet worth. Öyle düşünüyorum yani. Ne yapalım? Gidelim aslında onları düşürebilirim ben. Düşürür müyüm? Abdullah yazıyoruz. Abdullah'tan muhteşem bir atlayış. Ama şu an midde çok güzel oynanıyor ya. 4'e kadar atlatabildiğin zaman Zhask'la biliyorsanız iş yapabiliyorsunuz. Her türlü iş yapıyor. Ama 4'e kadar rahatlıkla atlatmanız lazım böyle sıkıntısız. Şunu alalım.
Oğlum bizim Layla'yı çok üst oynadılar ya.
Ben bir tık şu midde uğrayıp şey alabilirim aslında.
Baksana.
İstiyor mu onu?
Şunu kesin ya. Bir canı var ha.
Aa gold. Aa gold. Aa yanlış yere açtım. Aa rezil. Vallahi rezil olduk ya.
Oğlum Layla haklı. Ahmet Layla haklı. Adam sabahtan beri Layla haliyle araba, Odet, şey falan onlarla uğraşıyor. Araba Allah. Kaplumbağa. Koş koş kaplumbağaya.
Yat bakayım aşağı, yat bakayım aşağı. Dediğim gibi benim çar her zaman daha çok vurur.
Aldı mı bizimki? Kim aldı? Allah kahretsin, saldır.
Kim aldı lan o kaplumbağayı? Oha, Xbox almış.
Ananı avradını.
Oha. Çok şanslı lan.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Kanka felaket şanslı. Ananı.
Oğlum kör oldum lan. O nasıl bir küydü change'in?
Sanki hiç iyi değil gibi ya.
Şey oynuyor gibi lan.
Ultisi de kötü.
Lancelot.
Lancelot fena değil.
Aa 3 kişi var orada. Ben oraya tokatlarım Apo. Apo ben oraya acımam Apo.
Odette'ye atlayacağım.
Oo yanlış yere girdik. Oraya biz... Aa.
Yat aşağı.
Ulan Apo sen acımadın lan. Ben acımayacaktım, sen acımadın.
Kardeşim biz de böyle ya. Ha şu middeki dangalağı keselim. Bir tane midde ölmek istiyorum diye bağıran bir çılgın var görüyorsunuz ama gitmiş.
Şu kulede... Bu arada Zhask'ın kule ettirme şeyi çok iyi ya.
Mükemmel toplan.
Şunu direkt kule açar yani bak. Şu an acımaz, direkt kuleyi yok eder bak. Şu an kule açıldı. Açılmadı abi. Araba dikkat etmedik. Odaklanmadık. Normalde videoda olmayınca daha rahat oynuyorsun. Çünkü hem video odaklanıp hem de konuşunca biraz olmuyor gibi. Öbür türlü olsa arabanın çıkış yerine bakıp ona göre oynuyoruz da. Bu sefer olmadı.
Ya kardeşim boş ver ya. Oyununa bak. Zaten free win.
Kardeşim her türlü benimkisi vurur ya. Benim kuzum vurur. Böceğim benim. Nasıl koşuyor bak.
Böcüğüm.
Minik böceğim bu. Bak nasıl geliyor bak araba. Araba nasıl geldi?
Ya arabaya kaplumbağaya gitsene. Yine çaldırmasın.
Yok bu sefer çaldırmaz herhalde ya. Bu sefer çaldırmasın artık. Senin çarplar gibiyse çaldırabilir.
Kanka Gusion'un orman yeteneğine baksana ne kadar güzel.
Kanka <laughs> ormancı işte.
<laughs> Kardeşim
Sende araba, sende araba sende.
görüyorum. Döndü. Döndü.
Oğlum ya adam kule altındayken kuleyi açtın lan.
Döndü döndü. Araba döndü. Hayda. Öldün mü kanka? Geliyorum ben de. Adamsın.
Kardeşim, are you player?
Ya gene bana yaptı ya.
Abla bunlar bana çarpabileceğine inandılar lan.
Arikola. Kanka bırak inansın zavallılar.
Vallahi billahi yazık oldu adamlara.
Ne yapıyorsun lan?
Ama bunlar bu sefer beni bitirirler. Abi bunlar beni bu sefer bitirirler. Araba, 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 araba yola çıkmadı.
Oğlum.
Araba yola çıktı geliyor. Araba, araba geliyor. Tamam.
Yardım yardım yardım. Ya boşa yapıyor be.
Aga be, aga be. Ben geliyorum oraya.
Şeyin
Sakın zorlama zorlama Ahmet.
araba araba. Aha araba. Aha. Kill gördüm. Kill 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 kill. Aga be alamadım. Abdullah niye adamla dalga geçiyorsun lan?
Oğlum o çok güzel değil mi lan?
Hakikaten. Adam bak tank yanında gelmediği için adam orman itemi çıkmıyor ya.
Adam
Player lan.
Kanka.
Abi, öldüm bu sefer. Abi ultim yoktu. Başaramadık abi. Nata.
Ananı avradım.
Oh oh oh. Bir tane W atsak kaçar oradan. Çok iyi abi. Ulan gene mi kazanıyoruz lan yoksa?
Kardeşim kaybetmiyoruz ki.
Kaç maç oldu lan benim? 6-7 maç oldu galiba.
Olmuştur kanka. Bayağıdır giriyoruz.
Bu ikili kaybetmiyor kardeşim bak. Takımınızda bu ikiliyi gördüğünüz zaman rahat olun. Sakin olun. Fitlemeyin, taşısınlar. Doğru mu? Eksik var mı?
Öyle çok şey yapma da Ahmet.
Bilmiyorum, gaza geldim şu an. O bir tane 2 vs 8 bir maç kazandık, görmeniz lazım. Takımın bütün killlerini biz aldık. Bak maçın %90 killi varsa bak %100'ün killinin %90'ını biz aldık. O kadar.
Ahmet yanlışlıkla misklik attım ya. Neyse.
Tamam ben kuleyi açtım abi.
Al o kuleyi kanka.
Bana geliyorlar.
Oğlum kuleyi benden hızlı alıyor.
Bana geliyorlar. Gelsinler abi, gelsinler. Bir şey ifade etmez. Bize gelsinler.
Kanka öldüm galiba bu sefer.
Kill aldım ya.
Yani bana bir Zonya lazım.
Aynen, bana bir Zonya lazım.
Dur bakalım.
Büyü şunu alayım ben, Zonya'yı bir çekeyim. Ama killimi çıkardım ben orada. Word olabilir yani. 3 vs 1'in içine atladım orada.
Kanka o adam senden daha az değerli. Word değil o yüzden.
Yani. Orası da öyle şimdi. Abla niye kötü hissettiriyorsun lan beni?
Kardeşim Bus'un aklını yandı, beynini şey yaptı.
Oraya izlettim şu an. Nasıl bıçak atıyor?
Bus yok. Hiç beklemiyordum diyor. <laughs> Beklemiyorum ki.
Nasıl bıçak atıyor ya? Nasıl bıçak atıyor?
Lord alır mıyız lan sen de? Gel bir Lord alak.
Kanka şu farmı iteyim de çok güzel farm var.
Tamam hadi gel.
Alırız, bekle geliyorum. Ama canım bir kanka yani yarı. Dört tane iki tane döner tek atar.
Oğlum zaten bak.
Attı bile bir tane.
Oğlum Lord alan büyücü yapmışlar lan.
Hadi vur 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 oğlum. Ha, beni kesecek, beni kesecek. Heh.
Oğlum ben şuraya geçeyim de. Buraya gelmez herhalde. Oğlum normalde büyücüler şey alamıyor ya tek başına filan Lord'u. Hafif biraz yardım da hemen aldım lan.
Kardeşim. Alt kule gidiyor.
Gitsin oğlum, Lord aldık.
Gitmez, gidemez, gitti.
Şimdi şu Lord'un arkasından harikalar yaratabilirim.
Sen yolun arkasından git kanka, ben buradayım.
Arabayı bekliyorum ya. Araba yola çıksın bir.
Araba bana geliyor. Ağzına.
Tamam, maç biter bence.
Biter biter kanka. Oraya ultini aç. Ama şeyi bekle.
La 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 la.
X-Borg ulti açacak. Aha direkt kestin adamı. Zonyan yok mu lan?
Oğlum niye hiç kimse benimle oynamadı orada ya? Benimle oynasalardı yine bir şeyler yapardım ya.
Kanka iki kule açtık sadece. Bir kule açtık. Bizim kanka ben orada araba çarptı bana ya. Altta.
Oğlum gene <laughs> Lord'la iç içe bu. <laughs> Kardeşim Lord'un içinden ben çıktım ya. <laughs>
Aha bitir biter Lance bitir. Lance ne yapıyorsun Lance?
Oğlum Lance'ye güvenmiştik lan.
Biter bu oyun ha. Güvenmiştik lan kardeşim.
Şeyin ne yazdığını gördün mü Gas'ın?
Gördüm gördüm.
<laughs> Diyor.
Adama ne yaşattıysa.
Oğlum 3 kişinin arasına daldım gene. Bir baktım adam yok. Aman tanrım dedim ondan sonra. Zonyan bitti.
Tam bir kule daha açıldı. Kule kalmadı kardeş.
Canım sıkıldı. Birini teklemek istiyorum ya. Şuradan biri şuraya geldim. Şunu şöyle yaptık. Şunu şöyle yaptık. Çaldı kilimizi.
Adam öldü ama.
Şunu hop.
Şunu hop şöyle yaptık.
Kuleye vurun lan, öleceğim öleceğim, kuleye vurun.
<laughs> Hadi be, ölmedi. Öldün mü? Öldün.
Ölmedim oğlum.
Öldün oğlum, yerde yatıyor. Oğlum cesedin yerde yatıyor. Beni uğraştırma. Öldüğün için rapsin kardeşim.
Ya kardeşim adamı
Nata rap kardeşim. Nata rap.
Yok.
Nata rap, acımam valla. Orada son dakikada öleceksin, ondan sonra oyunu kaybedeceğiz biz. Nata rap. Ağır fit.
<laughs>
Bakın gene kaç attım? %33 attım galiba. %33. İyiydi galiba ya, değil mi?
Felaketsin kardeş.
Felaketiz kardeş. Neyse abi, videoyu beğendiyseniz bir abone olup bir like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Kendinize bakın. Allah'a ısmarladık.